Sevgili dinleyenlerimiz, Almanya Zaman Gazetesi'nden Ismail Cevik telefon attığımızda. Merhaba efendim.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz efendim. Yolcusunuz, yoldasınız biliyoruz. 20 Haziran'da çıktınız yola. Bisiklet üzerinde pedal çeviriyorsunuz. Berlin Cumhurbaşkanlığı'nın önündeydiniz 20 Haziran'da.
Evet.
Şimdi neredesiniz efendim?
Saat 10.30'da 20 Haziran'da başlattığımız turu Potsdam, Leipzig, Erfurt üzerinden şu anda Fulda'ya yaklaşık 14 kilometre uzaklıktayım. Frankfurt'ta da yaklaşık bir 60 kilometre. İnşallah yaklaşık 25-28 Temmuz gibi Ankara Cumhurbaşkanlığı Sarayı önünde, Cumhurbaşkanlığı Köşkü önünde olmayı hedefliyorum.
Evet, şimdi Türk-Alman dostluğuna katkıda bulunmak için pedal çevirmeye başladınız. Neden? Çünkü Almanya'ya iş göçünün 50. yılı vesilesiyle. Bulunduğunuz noktayı söylediniz biraz önce. Kaç kilometre yol kat etmiş oldunuz?
Bu ana kadar yaklaşık 540, 500, çok kısa bakıyorum. 544 kilometre kat etmişim. Ortalama günlük %144 kilometre arası yapıyorum. Bugün biraz daha, çünkü Alman medyası da haber yaptıktan sonra benimle pedallamak isteyen başkaları da çıktı. Bugün yine Frankfurt şehrinden Erfurt yakınlarındaki Eisenach'a sırf benimle pedallamak için, dostluğa katkı için gelen Vanko isimli bir vatandaşla birlikte pedallıyoruz.
Yani yabancı bir vatandaşla beraber belki de yola devam edeceksiniz. Öyle mi?
Çünkü Münih'ten Avusturya'ya kadar bir pedallamak isteyenler var. Ayrıca şu anda Türkiye'ye doğru yolda olan fakat gezerek giden bir Alman çiftle de İnşallah Makedonya üzerinden Yunanistan'a kadar beraber pedallayacağız. Hani böylece hem mesajımız hedefine ulaşmış olacak hem de göçün 50. senesi maalesef Alman kamuoyu, siyasilerin de gündeminde yeteri kadar, hak ettiği kadar Almanya'nın ekonomik mucizesini gerçekleştiren birinci neslinin yeteri kadar hatırlanmaması da üzücüdür. Bu şekilde bunun en azından kamuoyunun gündemine gelmesi beni sevindiriyor.
Evet, siz Ankara'da olacaksınız. Ne kadar süre sonra?
Yaklaşık 35 gün sonra Ankara'da olacağım. Tabii ki bundan önce İstanbul'da Tarabya Köşkü'nde Sayın Cumhurbaşkanımız Abdullah Gül kabul edecekler. Kendilerine Almanya'daki Türk toplumunun selamlarını iletip bir gazeteci gözüyle göçün 50. senesindeki Türk toplumunun genel durumu, beklentileri ve sorunları konusunda kendilerine bazı çalışmaları takdim etme arzusundayım.
Evet. Peki bu yolculuğu daha sonra kaleme alacak mısınız?
Evet, günlük not tutuyorum. Ana sponsorlarımdan biliyorsunuz Turkcell Europe'un ana sponsorluğunu da yapıyorum. Türk Hava Yolları, Zaman Gazetesi ve Türkiye Cumhuriyeti Başbakanlık Yurtdışı Türkler ve Akraba Toplulukları Başkanlığı da destek veriyor bu dostluk sürüşüne. Gezi sonrasında Yurtdışı Türkler ve Akraba Toplulukları Başkanlığı tarafından bu kitap, bu gezi hem Almanca hem de Türkçe dillerinde göçün 50. yıl anısına yayınlanacaktır.
Peki yolda ilginç olaylarla karşılaştınız mı? Yani size karşı nasıl tepkiler var?
Öncelikle şunu da söylemekte fayda var. Evet, bisikletin arkasında neredeyse 1-1,5 metre uzunlukta Türk-Alman bayrakları yan yana asılı. Yani Almanlar için bisikletle gitmek, şehirler arası, ülkeler arası seyahat etmek bir gelenek, hayatın bir parçası. Fakat bir Türk bayrağıyla, bir Türk'ün yanında Alman bayrağıyla birlikte Berlin'den Almanya'yı baştan başa kat etmesi hem Türkiye'nin tanıtımına, yani bir Türk insanının da böyle bir aksiyon yapabileceğinin gösterilmesi adına, Türkiye'nin tanıtımı adına, Türk bayrağının Berlin'den Münih çıkışına kadar bu şekilde dalgalanması gurur verici. Türk toplumu, Türkiye'nin de tanıtımına büyük katkı sağlıyor.
Evet.
Almanlar hatıra resmi çekinenler var. İlk defa bu şekilde biliyorsunuz arkadan herhangi bir araç takip etmiyor. Benim bütün kamp malzemelerim, yemeklerim, piknik tüpüm, çadırım, haritam, kıyafetlerim, aklınıza ne gelirse hepsini bisiklette taşıyorum.
Evet.
Kamp kurduğum yerlerde, kaldığım yerlerde Almanların tepkisi çok hoş. Bizim Türklerin tepkisi çok ilginç. Yani önce inanmıyorlar Türkiye'ye, Ankara'ya bisikletle gideceğim ama göçün 50. senesi için bunu yaptığımı söyleyince gerçekten gurur verici. Onlar için de Sevindirici bir gelişme. Dua ediyorlar arkamdan. Berlin Şehitlik Camii'ne eminim şu anda dinliyorlardır. Kendilerine sizin de huzurunuzda teşekkür ediyorum. Beni tekrar Cumhurbaşkanlığı Sarayı sonrasında Berlin Şehitlik Camii'nden de uğurladılar. Arkamdan dua ettiler. Düzenli olarak arıyorlar, soruyorlar. Yollarda geçeceğim yerlerde insanlar arıyor. Gençler arıyor. Gençlere çok güzel bir motive olmuş durumda şu anda.
Yani gençlere aslında örnek oluyorsunuz.
Evet, zor olanı başarabilme. Yani onlara bir hedef gösterme, cesaretlendirme. Buna da kısmen işte www.dostlukiçinpedalla.com internet adresinde günlük olarak yaşadıklarım, resim paylaşımı mesela buradan takip edilebiliyor. Oraya yazan işte liseye giden, ortaokula giden gençler var. İşte tebrik eden, kendilerinin de bir gün böyle bir tur yapmak istediklerini söyleyen, beyan eden gençlerimiz de var. Bu da sevindirici bir şey. Demek ki onlara azıcık da olsa motive edebiliyoruz. Türk-Alman dostluğuna pedallayarak katkıda bulunabiliyoruz.
Evet, aslında akşamları belki de bir yerlerde kalmak sizi sıkıntıya sokuyor mu bilemiyorum ama güvenlikli yerlerde mi kalıyorsunuz?
Çadırım yanında olduğu için günlük sabah saat 8, akşam 8-8.30 arasında pedallıyorum. 8.30'dan sonra öncelikle kendime uygun bir tenha bir yer bakıyorum. Çadırımı kurabilecek, konaklayabileceğim. Eğer bir kamping yeri varsa orayı tercih ediyorum. Eğer uygun bir yer yoksa çok ilginç. Mesela Leipzig yakınlarında bir köyden geçerken saat 10'a kadar pedallamıştım böyle. Hedefime ulaşamamanın verdiği bir şeyle hırsla devamlı gittim gittim kalacak yer bakıyorum saat 10'da. Kaldırımda bir Alman hanımefendi 60 yaşlarında. Kendisine sordum. Dedim buralarda çadır kurabileceğim bir yer var mı acaba? Ya da sonra sizin bahçenizde kurabilir miyim diye sorunca dedi buyurun gelin. Biz sizi misafir edelim. Saat 22 geçiyordu. Benim için Bayan Gayper, ben daha sonra ona anne dedim. Gayper anne dedim. Size anne diyebilir miyim dedim. Benim için yemek hazırladı. Sonra yatağı hazırladı. Eşi de geldi. Türkiye'ye çok gitmişler. Türkleri çok seviyorlar.
Sabah da kahvaltınızı kaçta istersiniz dedi. Sabah kahvaltımı da hazırladı. Böyle güzel dostluklar da kurdum yollarda. Yani Almanların da aslında hala yani içlerindeki o insanlığın canlı olduğunu, Türkiye karşı bakış açısının belki bazı medyada yer aldığı gibi çok da olumsuz olmadığını orada canlı olarak gördüm. Türkiye'ye kendilerini davet ettim. Misafir etmek istediğimi söyledim. Onlardan memnuniyetle geleceklerini söylediler. Adres alışverişi yaptık. Böyle ilginç bir Alman ailede de misafir olabiliyorum.
Evet, aslında uzun süre tabii yolda olduğunuz için yeme içme de galiba biraz problemli oluyordur. Ama özel bir program uyguladığınızı düşünüyoruz. Özel bir beslenme programı.
Yaklaşık ben 8 aydır bu tur için hazırlanıyordum. Vücut olarak, beyin olarak, spor aktiviteleri, işte beslenme, çıkmadan önce de tabii ki su kaybına karşı, vitamin kaybına karşı neler almam gerektiğinin hepsinin listesini çıkardım. Onları tura çıkmadan tedarik ettim. Yani vücudumu da yormayacak, ayak kaslarımı mümkün olduğu kadar böyle problem çıkartmayacak, zedelemeyecek şekilde hem yememe hem içmeme dikkat etmeye çalışıyorum.
Evet. Efendim size çok kolay gelsin. İyi yolculuklar diliyoruz. Haberlerinizi elbette biz buradan sevgili dinleyenlerimize ulaştıracağız.
Teşekkür ederim. Bizi dinleyicilerimiz www.dostlukicinpedalla.com internet adresinden günlük olarak takip edebilirler. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin. İyi yolculuklar.
Sağ olun, hoşça kalın.